Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine bugün de sizlerle beraberiz. Artık günübirlik videolar çekmeye başlayacağımızı söylemiştik. Bugünkü günümüzün konusu hafta sonu beklenen ani düşüşler neden devam ediyor? Artık bu hafta sonu düşüşler klasik haline mi geldi? Gelin hep beraber videomuzda bugün ve yarınla ilgili biraz bilgiler vermeye çalışalım. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Dün de Instagram hesabımız olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabından canlı yayın yapmıştık ve bugünle ilgili düşüşlerin olacağını söylemiştik. Gelin hep beraber bu düşüşlerin sebeplerine bakalım. Bugün ve yarın da bu düşüşler devam edecek mi? Birer değerlendirmeye başlayalım arkadaşlar. CoinMarketCap'e baktığımız zaman gördüğümüz gibi düne göre bir miktar civarında paranın düştüğünü görmüştük. Dün de zaten 200 milyar dolara yakın bir para düşmesinin olduğunu söylemiştik ve bununla ilgili de düşüşlerin devam edeceği yönünde arkadaşlara WhatsApp grubumuzdaki ve yine Instagram hesabımızdaki, Telegram hesabımızdaki arkadaşlara bu durumu belirttik ve cumartesi pazar günü de ona göre önlemlerimizi aldık düşüşlere karşı. Dediğim gibi arkadaşlar, CoinMarketCap'te 1 trilyon 511 milyar civarında şu an para var. Yani para çok az bir eksilme olmuş düne göre. Bu eksilmelerin yarın da yine arkadaşlar devam edeceği yönünde beklentilerimiz var. Söyleyeceklerimiz kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikir ve görüşlerimizi söyleyerekten ona göre ilerlemeye çalışacağız. Her zamanki gibi arkadaşlar Bitcoin'e yine düşüşlerimiz devam ediyor. Bugünlük düşüş yüzde üzerinden 6.45, Ethereum'da 8.69 gibi düşüşlerimiz var. Şöyle tabloya genel olarak baktığımız zaman arkadaşlar hemen hemen hepsinde günübirlik ve haftalık bazda baktığımız zaman düşüşlerin olduğunu görebiliyoruz. Biz de ne yaptık? Dün de temkinli olaraktan bu elimizde zararı olmadan yatırımlarımızı, coinlerimizi nakite geçerekten beklemeye başladık ve ufak ufak da bugün ve yarın da düşüşlere göre alımlar yaparaktan pazartesi günü daha iyi bir karlı hale gelebileceğimizi düşünüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, yani klasik bir hal aldı artık cumartesi ve pazar günlerin bu düşüş yapmaları artık beklenen gün gibi. Yani her şey ortaya çıkmış gibi görünüyor. Yaklaşık 2 aydır bu düşüşler her hafta sonu devam ediyor. Yine baktığımız zaman arkadaşlar, yani Bitcoin'in 34.000 dolar bandında olduğunu, 35.000 dolar aşağısına düştüğü zaman daha da çekilmeler olabileceğini söylemiştik. Bu da yarın da yani böyle devam ederse bu 34.000 bandından daha da aşağı düşebilir. Çünkü cumartesi ve pazar günleri genelde düşüşlerin olduğunu dile getirmiştik defalarca. Yani 34.000 bandından yukarı 35.000 bandına tutunabilirse 38.000 bandına doğru gidebilir. Ama 35.000 bandının aşağısında kalırsa o zaman sıkıntı, Bitcoin daha da düşer arkadaşlar. Peki Bitcoin'in düşmesi, dominansın bu seviyede olması bize nelere gösterebilir? Onun peşine arkadaşlar gelen Ethereum, altcoin'lerin lideri olan Ethereum 2500 dolar civarlarındaydı. Bugün baktığım zaman 2373 dolar gibi civarlarında. O da bugünü yani günde yüzdelik olarak 8.58 oranında bir düşüşle karşılaştırdı. Tabi bu Ethereum altcoin'lerin lideri halindeydi. Kendisi düştüğü zaman Bitcoin'in takip ettiği için genelde düşüşlerin de diğer altcoin'lere yansıması gayet normal olarak devam etmektedir. Yani alttan yavaş yavaş toplamalar olabilir. Yarın da düşüşler bekliyoruz. Yarın da alındığı zaman pazartesi ve salı günleri inşallah çıkışlar olduğu zaman herhangi bir test bir dünya genelinde etki olmadığı zaman çıkışların olduğunu görebileceğiz arkadaşlar. Onun dışında bana çoğu kişi diyor ki uzun yatırım olarak neleri önerebilirsiniz diyorlar. Veyahut da paramı alıp 6 ay 1 yıl gibi yatırım yapmayı düşündüğüm zaman neleri bekleyebiliriz gibi sorularına gelince arkadaşlar, yani benim en çok güvendiğim yani coinlerden bir tanesi Ethereum arkadaşlar. İleri dönük olarak bana yıl sonunda yani en kötü 10.000 dolar seviyelerine ulaşabileceği şeklinde yorumları pek çok kişiler yapmaktadır. Yani Ethereum bir 5.000 dolar bandını aştığı zaman 10.000 dolara rahat rahat ulaşacağı yönünde düşünüyorum. Tabi bu biraz zaman alacaktır. Yine onun dışında arkadaşlar Bitcoin'e tabi 100.000 dolar bandında herkes tarafından konuşuluyor. Yıl sonunda 100.000 dolar olacağı şeklinde pek çok kişi tarafından yani yorumlar da var. Bu da olmaması yani olanaksız diye bir şey yok arkadaşlar. Çünkü Bitcoin'e de baktığımız zaman yani nerelerden 60.000 doların üzerlerine kadar geldiğini gördük. Her düşüşte ani bir çıkışlarla beraber yukarı doğru eğimler yaptığını gördük. Ama ondan daha çok bana göre Ethereum yani ileri dönük olarak benim düşüncemde daha mantıklı geliyor. Daha az fiyatlı olmasına rağmen daha da çok katlanacağı, daha çok talepte bulunacağı yönünde benim düşüncelerim var Ethereum'la ilgili. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani epey noktalardan gelip çıktıktan sonra tekrar düşmüş ama yine de yukarı doğru ivme kazanacağı yönünde inancım var. Onun dışında arkadaşlar yani pek çok burada kripto paralarda düşüşler yaşanıyor. Yani bu bir tek yani Bitcoin veya Ethereum'la ilgili değil. Tabii bu Bitcoin'in düşmesi Ethereum'un düşmesine ve onun dışında da diğer altcoin'lerin peşinden sürüklenmesine sebep oluyor. Bizim için önemli olan ne demiştik arkadaşlar? Bitcoin'in dominansının 40 bin ile %50'lik yani 40 ile 50 arasında olması bizim için avantajlı demiştik. Evet, şu an için dominansı herhangi bir sıkıntımız yok. Tek sıkıntı arkadaşlar Bitcoin'in yani aşağılarda 35 bin bandına bir türlü tutunamıyor olması. Hafta içi 40 bin bandına güzel gelmişti. Biraz geçtikten sonra tekrar tutunamayandan aşağılara 38 bine, oradan da daha aşağılara 35 bin lira kadar indi. Yani Düşüşlerin büyük çoğunluğu arkadaşlar, yani bundan bir hafta 10 gün önce baktığımız zaman düşüşlerden dolayı değil de insanların korku ve panik içinde olmasından kaynaklandığını düşünebiliyoruz. En ufak bir düşüşlerde veyahut da bir ufak bir inişte veyahut da satışlar geldiği zaman insanlar zararına satışlar yaparaktan daha da fiyatların daha hızlı şekilde düşmelerine sebep oluyorlar. Bu da yani insanları daha da çok korkuya paniklettiriyor. Daha çok satışlar geliyor. Bu satışlar birbirini dominans gibi izliyor ve takip ediyor. Pat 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 arka arkaya hızlı bir şekilde düşmeler kaynaklanıyor. İnsanların korkusuna daha da çok korku veriyor. Aslında insanlar beklediği zaman cumartesi ve pazar günleri ona göre önlemlerimizi aldığımız zaman bu korkuya kapılmamamız gerektiğini, yani nakite geçtiğimiz zaman nakit olanlar için konuşuyorum. Çoğu insan zararda, şu an nakite bile geçemiyorlar. Onlara Allah yardımcı olsun diyorum. Umarım onlar da en kısa zamanda karlara geçerler. Nakitlerini daha çok yani para kazanarak da nakitleri de artık ayırma yönünde bilgi edinmiş oldular. Dediğim gibi arkadaşlar, cumartesi pazar aslında krizleri fırsata çevirme günü. Nakit olanlar için bunu söylüyorum. Düşük meblağlardan cumartesi ve pazar günü düştüğü zaman en son pazar günü kadar bekleyip yani ona göre alışlar yaptığı zaman haftaya yükselişlerde daha karlı. Mesela herkes %5 kar ederken düşük miktarlarda toplayan insanlar %15, %20, %30 gibi kazançlar elde edebiliyorlar. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Onun dışında arkadaşlar yani baktığımız zaman şu an için korkulacak dünyada herhangi bir şey yok. Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz açıklamasını yaptığında enflasyonla ilgili savaş yapacaklarını, 2021 yılına kadar da enflasyonu arttırmayacakları yönünde söylemleri oldu. Bu güzel bir haberdi. Onun dışında arkadaşlar ekonomide veyahut da dünya genelinde herhangi bir krizle veyahut da herhangi bir sorunla şu an için karşılaşmıyoruz. Yani bu sadece düşüşlerin büyük sorunu arkadaşlar. Yani büyük kurumsal firmaların veyahut da zengin kişilerin paralarını bilerekten çekmeleri, insanlar korku havası yarataraktan fiyatların daha da düşmelerini ve dipten topladıkları bu coinleri daha yüksek meblağlarda daha karlı şekilde satmaları amaçlanmaktadır. Bizler de onların oyununa gelmeden temkinli olmalıyız. Biz arkadaşlarımızı WhatsApp grubumuzdaki, Instagram grubumuzdaki ve Telegram gruptaki arkadaşları tek tek uyarıyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar cumartesi pazara dikkat edelim, nakite çevirelim veyahut da ona göre kendimizi koruyalım. Cumartesi pazar günü alttan topladıklarımızda biz de onlar gibi pazartesi gününden itibaren para kazanmaya başlayabiliriz diye düşüncelerimizi dile getirdik. Yani cumartesi günüyle ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Yani akşama da düşüşler olacaktır. Ufak bir hareketlenme olduğu zaman panik havasına kapılmayın arkadaşlar. Yine geçen haftaki gibi önce sizlere gel gel deyip sonra sizlere knockout'u yapıyorlar arkadaşlar. Yani neye uğradığınızı şaşırırsınız. Onun için biraz temkinli olun. Ufak hareketlenmeler gün içinde olacaktır. Aldırmayın. Ona göre biraz daha temkinli, biraz daha sakin ve panik yapmadan bekleyin. İşte düştü şimdi alayım.
Demeyin arkadaşlar. Çoğu kişi bana yazıyor ne alabilirim ne alabilirim diye. Biz defalarca söylüyoruz arkadaşlar. Pazar gününe kadar bekleyelim. Ona göre kardımızı alalım. Ondan sonra alttan alttan sonra yukarı doğru karlı bir şekilde çıkabiliriz diyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuz böyle. Yarın da bir video çekeceğim. Pazar günkünün ve pazartesi günü bizi neler beklediğine ilgili, yani yatırım tavsiyesi olmadan kendi görüşlerimizi dile getireceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi Kahraman İlker YouTube kanalına abone değilseniz abone olmanızı, çevrenizdeki kişilere de bizleri önererekten, tavsiye ederekten bizim daha da büyümemizi sağlarsanız çok seviniriz. Yine Telegram ve WhatsApp ve Instagram gruplarımıza katılmak istiyorsanız Kahraman İlker Instagram hesabıma yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Oradan sizleri yani Telegram ve WhatsApp gruplarına alabilirim. Instagram hesabımın ismi Kahraman İlker YouTube Instagram hesabına girdiğiniz zaman bizleri görebilirsiniz. Oraya yazmanız takdirinde sizleri bütün gruplara alacağız arkadaşlar. Söyleyeceklerim bugün için bunlardan ibarettir. Dikkatli olalım. Bugün de düşüşler devam edecektir. Onun için bir bekleyelim pazar gününe kadar. Yine takipte kalırsanız sevinirim. Sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın ve bol kazançlar diliyorum şimdiden.